Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz Tarot Alize'ye. İyi akşamlar diyeyim akşam izleyenler için. Sabah açılımını umarım izlemişsinizdir. Söylemek üzere olduğu gerçekler. Aklınızdaki kişinin bu açılımın güncel haliyle alıyoruz arkadaşlar. Daha öncelerde bu konuyla ilgili açılımlar yaptık. Sabah enerjisini aldık. Söylemek üzere olduğu gerçekler neler? Bu gerçekleri dolaylı yollardan söylüyor, söyleyecek olabilir. Bazıları hani e, söylemese bile biz bunların neler olduğunu hep beraber sizinle beraber ortaya çıkaracağız inşallah. Bakalım gizli saklı hiçbir şey <laughs> kalmasın diyelim. Hazırsanız başlayalım. Sabah bu arada söylemiştim. E, istek konularla ilgili açılımları <clears throat> şöyle yapacağım. Aklınızdaki kişiye sorular sorduk. Konusu başlığı altında daha doğrusu. Yakın süreçte onunla ilgili açılım yapacağım. O videoyu mutlaka izleyin arkadaşlar. Ee, hani dediğim birkaç gün içinde herhalde çekerim diye düşünüyorum. Yayınlarım. Ee, yani sorularınızın cevaplarını orada bulabilirsiniz. Dedikten sonra başlayalım. Hadi bakalım. Sabah sorduk. Sabah enerjilerini aldık. Burada amacımız detay söylenmemiş ne varsa hepsini o kişiden o enerjileri almak. Evet. Önce anlık enerji. Tabii ki akşam enerjileri dedik arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi herhangi bir zamanda denk gelebilirsiniz. Zamansız. Her ilişki tipine uygun ve eril dişil malum herkes izleyebilir videoları. Kendi güncelinde akşam enerjileriyle alıyoruz. Sabaha aldık zaten. Evet. Hadi bakalım. Ne diyecek bu kişi? Yalnızlık. Şöyle koyayım. İlahi plan. Bu kartın çizimini de çok severim bakın. İlahi plan. Sizin planınız var değil mi? Allah'ın da bir planı vardır. Evet. Aile. Evet. Sararmış solmuş sanki. Bakın sarı tonlarda, kahverengi tonlarda sonbahar kartlarıdır. Sonbaharı da bıraktık. Rüyalar, bu kartı bir yerden hatırladınız mı arkadaşlar? Evet. Çark. Sabaha da mutlaka izleyin. Evet. Şöyle yaklaştıralım. Evet. Arkadaşlar şu an bu kişide mevzu akşam enerjisinde ailevi meseleler var. Aileyle ilgili konular var. Yani bu konular, çoluk çocuk varsa çoluk çocukla ilgili konular, anne babayla ilgili konular, eşle ilgili konular varsa tabii ki. Yoksa genellikle aile, akrabalarla ilgili konular şu anda gündeminde. Biraz kalabalık bir ortamda da olabilir. Bu enerjileri aldığımız esnada akrabaları, çevresi yanında olabilir. Bundan bahsediyor.
Burada bu kişi ya her şeye rağmen bakın kalabalık bir ailesi olabilir. Çevresi kalabalıktır, yalnızım diyor. Yalnızım şu anda, iyi hissetmiyorum diyor. Anlık yerler kendi güncelinde. Evet diyor ama diyor biraz da kaderci bir formatta. Yani Allah'ın da bir planı var biliyorum. Bu hep böyle sürmeyecek diyor. Tabii ki yalnızlık ne anlamda? Ee, psikolojik veya duygusal anlamda. Rüyalar var. Rüyalarında işaretler görüyor. Bundan kaynaklı dedi. O yüzden söylüyorum sabaha da izleyin diye. Yani bir inanç var, kadercilik var. Şans bana da gülecek diyen, her konuda şans bana da gülecek diyen birisi var kendi güncelinde. Sizinle ilgili. Evet, onay. Kaş göz vurgusu var. Kaşınız gözünüz çok güzel olabilir. Bakın yine işaretler kartı. Dualite. İkilem var burada arkadaşlar. Siz mi ikilemdesiniz, o kişi mi ikilemde? Enerji. <laughs> Enerji. Fakat enerjisini yükseltecek bu kişi. Kaygı. Çok ironik bir de burada. Bakın dişil enerji var. Böyle bir şeyler çıkmış. Böyle geyik figürü gibi çizilmiş. Şimdi arkadaşlar sizinle ilgili bu kişi net olarak deste altında var. Hikayeler. Yani bir umutsuzluk var ya. Yani tekrar tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Bunlar bağlantılı, sabah enerjisini de izleyin. Bazıları için çok umutsuz. Yani artık hani aşkımız masal oldu formatında, rüyalarımda seni görebilirim formatında birisi var. Biraz umutsuzluk durumunu aldım. Sizinle ilgili anlık enerjide ikilemde bu kişi net. Bakın aile kartının üzerine geldi. Ailesi ve sizin aranızda böyle kahverengi ve yeşil ya da mavi göz vurgusu var burada. Ailesi ya da sizin aranızda ya da işte o diğer kişi ve sizin aranızda. Yani bir ikilem var. İkinizle ilgili ikilem var. Sizle ilgili şu an aslında yalnızım diyor. Sanki olay sizden kaynaklı. Sizinle ilgili kaygılanmaya başlayan birisi var. Böyle enerjisini çoğaltmaya çalışan, güçlenmeye çalışan, aranızdaki enerjiyi arttırmaya çalışan. Çünkü rüyalarında sizinle ilgili işaretler alıyor bu kişi. Fakat belki dolaylı yollardan size gelmeye çalışsa da işaretler tekrar geldi bakın. Burada şu var, bir kaygı var. Bu kaygının kaynağı ya siz onay bağımlısınız, işte annenizin, babanızın veya çevrenizin etkisinde kalıyorsunuz. Çevre etkisi yine sabah açılımında da gündemdeydi bakın. Ya bu kişi işte sorumlulukları var, çevresi var. Yani olan, zor bir durumdasınız. Durumda bu kişi ve ilişkiniz zor durumda. Bundan bahsediyor. Ee, evet diyor. Doğru kişi sensin. Onu biliyorum. Bununla ilgili işaretler alıyorum. Ama şu an kaygılıyım. Sanki Bir şeyleri geri döndürememek durumu da var. Uzun süre ertelemiştir. Ee, belki de çok geç olmuştur. Bunu geri döndürememekten korkan birisi de var burada. Fakat merkezinde özellikle aileyle ilgili ikilem çıktı arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım için evlisinizdir, ilişkiniz vardı, işte uzaklaştınız ise yani tekrar aile olabilir miyiz, olamaz mıyız? Bu kişinin net şeyi sizinle ilgili işaretler almış, anlık enerjide bir enerjisi yükseliyor fakat bunun sonucunu göremiyor gibi bir anlık enerji aldım ben. Daha fazla da yaymak istemiyorum. Detaylara geçelim. Söylemek üzere olduğun gerçekler bu akşam. Akşam enerjilerini de alalım. Bu konuyu netleştirelim. Önce tabii ki tarotlar ve Katina'yı alacağım arkadaşlar. Evet. Beraber seçelim. Umutsuz geldi evet arkadaşlar ya. Kafa yani kafa bir milyon deriz ya. Öyle bir durumda. Bakar mısınız kartlara? Söylemek üzere neleri söylemek istermiş? Bunu almaya çalışıyoruz aslında. Güneş kartımızı verdi. Şu kısım pozitif. Yani çok gergin, anlık bir şey geliyor. Anlık olarak yükseliyor size. Anlık iletişim kurmak istiyor. Fikirleri çok değişiyor bu kişinin arkadaşlar. Biraz önce dedim ya, kafa bir milyon demem o yüzden. Yani çok fazla değişken bir şey ruh haline sahip. Burçları söyleyeyim ben. Yay burcu burada arkadaşlar. Yengeç burcu burada. Bunlara her zaman olduğu gibi burçlardan çok enerjiye odaklanın. Ben isteniyor diye söylüyorum. Yengeç tekrardan, evet. Aslan burada net olarak ve Oğlak burcu var geri planda, evet. Süpürge. Samyeli. Oo, çok umutsuz. Umudum yok formatında birisi var. Haç. Aman aman. Şöyle biraz karıştıralım. Kalif. Evet, bir şey var burada. Şurası çok pozitif. Cesaret. Enerjinin yükselmesi. Çünkü hani böyle sizinle ilgili rüyalar görüyor, işaretler alıyor. Ama Nil Nehri. Oo. <laughs> Ama <laughs> en güzelini en sona mı saklamış diyelim. <clears throat> Ne var burada arkadaşlar? Aşk var. Aşk var. Hatta şunu da alalım. Güzel enerjilerini alın. Bu destenin enerjisi sonuçta. Aşkla ilgili işaretler alan birisi var burada. Evet.
Bunu bilinç deste altına koydu. Hani söylemek söyler mi? Çok emin değilim ondan çünkü saklamayı tercih etti daha çok. Şimdi arkadaşlar ne söylemek üzere olduğu gerçekler. Ay düştü, üstüne kartlar alacağız. Kararsızlıklar bitsin artık diyor. Kararsızlıktan kaynaklanan sorunlar bitsin isterdim diyor. Bunu söylemeyi çok isterdim diyor. E, negatif enerji yayan, kar, kaos yaratan durumları, kişileri, kötü enerjileri göndermek isterdim diyor. Şu an büyük bir kararsızlık içindeyim diyor. Ya yalnızım. Sanki siz ya siz olay bağımlısınız, çevrenizin etkisindesiniz, ailenizin, çevrenizin ya bu kişi ve bunları bitirmek isterdim. Bitirmek isterdim, bunu söylemek isterdim sana diyor. Söyleyebilir de. Ama şu da var. Biraz gidişatta olumsuzluk verdi. Yani bu durum, bu kara, yani sizin kararsızlığınız gibi aldım ben ya. Şurada merkeze bakın, kararsızlık. Ne olursa olsun bunu söylemek istermiş bu kişi. Artık ne olacaksa olsun diyor. Bitecekse bitsin, olacaksa olsun. Ben bu kaosu, kararsızlık, işte karmaşayı istemiyorum diyor bu kişi arkadaşlar. Bunu söylemek istermiş. Söyleyebilir de bakın. Evet, ben seninle tamamlanmak isterdim. Yarım kalmışlık durumu var. Kaderimizin bir olduğunu düşünüyordum. Fakat yani kavurucu bir rüzgar esiyor arkadaşlar. Samyel'inde böyle bir şey var. Sıcak yakıcı bir durum var. Yani biraz böyle evet seninle olan durum, seninle tamamlanma isteğim bana çok acı veriyor. Beni çok üzüyor, yakıyor, kavuruyor modunu da alabiliriz buradan. Hani ha, iyi yönde bir gelişim olabilir mi? Ben kendi adımdan şöyle söyleyeyim. Samyeli rüzgarını bildiğim için <laughs> söylüyorum branş itibariyle. Kavurucu bir rüzgardır, sıcak bir rüzgardır. Evet, hani yakar kavurur. Burada e, pozitif anlamda e, hani ta, Katina'da ama biraz öyle bir anlamı da var. Evet, sizinle tamamlanmak, size doğru gelmek, <clears throat> çok pardon, sizinle dünya kurmak istermiş. İşaretler bu yönde. Ama bu durumda bu kişi yakıyor, kavuruyor. Yani acı veriyor diyebilirim. Bazen bu şudur. Siz eğer kendi şu o kişiyi yalnız bıraktıysanız, kendi alanınıza çekildiyseniz, sınırlar çizdiyseniz bu durumda bu kişiyi üzüyor diyebilirim. Yarım kalmışlık durumu var. Söylemek üzere olduğun gerçekler, burası o kadar şey geldi ki. Kupa altılısı. Seni çok özlesem de bizden olmaz modu var arkadaşlar. İkilemler olduğu sürece, bu belirsizlikler, kararsızlıklar olduğu sürece yani aramızdaki biraz da haç kartında şey vardır.
Yaş farkı, din farkı, farklılıklarınız çok fazla. Evet, seni çok özlüyorum fakat bu farklılıkları ne yapacağız? Ya da aradaki sorunları diğer kişileri ne yapacağız diyen umutsuz konumda birisi var. Bunu söylemek istermiş. Yani arada bu kişi şey yapabilir arkadaşlar. İstiyorum, gel git enerjileri çok fazla. Yükselmeler, düşmeler. Hani bitsin, tamam o zaman bitsin. Yok bitmesin. Bir kararsızlık şeyi var. Bunları söylemek istermiş. Yani biraz negatif enerjiler. Yani özlesem de hep bakın üzerine negatif enerjiler çıkıyor. Şurası güzel. Bakın şu sıra tümden güzel. Özellikle rüyalarında sizi görüyorsa bu kişi, evet diyor, belirsizlikler bitecek. Bitireceğim, cesur olacağım diyor. Sen de var mısın? Evet, gereken artık nedir? İlla ki bir eylemdir. Cesur bir birliktelikten bahset, bahseder. Cesaretle adım atmaktan, aşk, tutkunun yine burada ateş enerjisi var. İki tane ateş enerjisi yani size karşı yükseliyor ve bunu söylemek istermiş. Seninle artık her şey aydınlansın. Cesur olacağım. Artık seninle aradaki sorun şurada bakın tam tersini söylüyor. Sorun ne olursa olsun güneş açacaktır. Güneş de tüm negatiflikleri siler süpürür. Önemli olan bizim birbirimizi istememiz der gibi. Biraz tutku olayını da ben aldım burada. Şurada ne diyor? <laughs> Şu, şu sırada akışa bırakma. Bakın yükseliyor, alçalıyor. Böyle gelgitleri çok fazla. Yani kapat, kendini kapatıyor. Bir takım şeyleri yani sizi kaybetmek istemiyor ama akışı da bırak. Biraz akışa mı bıraksak? Olacak olan olur. Kadercilik formatı var. Belki maddiyatla ilgili sıkıntılar yaşayan birisinden bahsediyor olabiliriz. Burada cimrilik geldi ya, ya siz ona cimri davranıyorsunuz ya o kişi böyle parayla ilgili konuları var. Biraz akışa mı bıraksak diyor burada. Akışa bırakmak en iyisi mi? Ama ben gerçek anlamda söylediğini düşünmüyorum. Sizin tepkinize göre, sizin durumunuza göre yol alacak birisi var. Biraz endişeleri, yani sorunları çözmekle ilgili endişeleri var. Şurada bir cesaret var. Bir önemli kartlar da var. Burada güçlü bir enerji var. Fakat bunu sürdüremiyor bu kişi sanki. Bunu söylemek istermiş. Yani seni kaybetmek istemiyorum ama artık kadere mi bıraksak? Modu var. Umutsuzluk modu var şurada. Devam edelim diğer destelerimizden. Alev destesini aldım. Of, dağıldı dağıldı arkadaşlar. Sabır kartını attı. Çok fazla kart var, karıştıracağım ama bir sabır hiç sevmediğiniz bir konu. Çok yani sabretme konusuyla ilgili ya da çok sabrettik bitsin diyen de birisi olabilir. O kıskançlık, hasret. Bakın arkadaşlar, hasret. Yani yoğun bir özlem var burada. Belli ki ayrısınız. Yavaşlama, merkez, çaresizlik, Evet. Gizem. Yani bazı şeyler gizli saklı konular. Gizlediği en önemli konuda ne biliyor musun? Aşkını gizliyor bu kişi arkadaşlar. Aşkı gizliyor. Yani ben öyle düşünüyorum. Bunu söyle, söylemek istedikleri dedik ya, bunu söyleyemiyor bir türlü. Kıskançlık enerjisi de var burada. Evet. Şöyle bakalım. Ölü taklidi. <laughs> Evet. Sadakat ve güven. İntikam. Eyvah eyvah, burası ne arkadaşlar böyle? Kalp kırıklığı ve incinme. Ve sükunet ve sessizlik, ölü taklidi aynı yerde geldi. Söylemek istediği, yalan söylediyse bu yalanların gerçeğini e, itiraf etmek istermiş. Özellikle ben bu yalan şey anlamda almadım arkadaşlar. Aşkla ilgili yalan söylemiş. Sizi istemediğiyle ilgili yalan söylemiş diye düşünüyorum ben. Hadi bakalım. Söylemek üzere olduğun gerçekler. <laughs> Söylemek üzere, söylemekten vazgeçtim diyor ama biz açığa çıkardık. Kıskançlık, seni çok kıskanıyorum. Fakat bunu belli etmemek için sessizliğe bürünüyorum. Sessiz kalmamın sebebi bu. Diğer kişi olayı varsa, başkaları durumu varsa arkadaşlar, yani bu kişi belli ki yalnız ve bunu söylemek istermiş. Yani veya söyleyebilir de bakın, sessizdim ama neden sessizdim? Böyle yoğun bir kıskançlık enerjisi, senin hayatında başka birileri olduğu düşüncesi, en, en iyisi konuşmamak diye düşünmüş olabilir. Böyle bir durum var. Eğer bizim hayatımda öyle birisi yok, bizim rutin bir ilişki tipimiz var diyorsanız arkadaşlar, burada sizin onu kıskançlığınızla ilgili bir konu olmuş. Bu şunu ispatlamaya çalışıyor. Benim hayatımda kimse yok. Duygusal anlamda senin dışında hiç kimse yok. Fakat belki de sen bunu anlamadın. O yüzden ben sessizliğe büründüm diye bunu açıklamak, söylemek istermiş. Bunu, bu konuyu söyleyebilir bakın arkadaşlar. Başka söylemek üzere olduğu gerçekler. Yani se-, seni çok özlüyorum. Sana sadığım diyor. Bir ispat konusu var arkadaşlar. Bakın sadakatle ilgili bir ispat konusu da var burada. Yani işte ne olursa olsun, etrafı kalabalık da olsa, birileri de olsa sana sadığım diyor. Sana, seni çok özlüyorum, sana sadığım diyen birisi var. Bunu söylemek istermiş veya söyleyecektir. Açık geldi çünkü kartlar. Şöyle bir durum varsa, sizinle ilgili böyle bir konu varsa, sizin hayatınızda birileri varsa ya da şüpheleniyorsa bunu sizi çok özlüyor fakat sen bana sadık olmadın. Veya sadık mısın acaba? Güvenebilir miyim acaba? Bunu sorgulayabilir. Yani söyler mi? Dolaylı yollardan belki söyler. Belki ima eder. Ama biz burada sonuçta değil mi? Beraber ortaya çıkarmış olduk. Bu konu var. Bu konuyu merak ediyor. Konuşmak istermiş bu konuyla ilgili.
İntikam, yavaşlama. Yani arkadaşlar burada farklılıklardan bahsetti. Bu konuyu konuşmak istiyormuş. Eğer aranızdaki durum yavaşladıysa, siz artık ağırdan alıyorsanız ondan intikam almak için böyle yaptığınızı düşünen birisi var. Bunu sormak ister bu kişi. Yani aradaki durumlar yavaşladı ama siz de e, onun yaptıklarının karşılığını, o şu anda yalnız karşılığını alıyorsunuz sanki. Zaten burada farklılıklara dem vurdu. O özlese de bu kişinin ikilemleri olmuş, karar verememiş. Siz de artık olayları yavaşlatmışsınız. Birincisi bu. İkincisi, şimdi burada intikam olayı, sizinle ilgili bir intikam durumu olduğunu düşünmüyorum. Yani o kişi yavaşlatmış mı? Hayır. Ben bunu kart alacağım arkadaşlar. İlk söylediğim daha şey geldi bana, enerjisi. Fakat kart alalım. Ne diyecek burada? Ölüm. Hmm. Arkadaşlar burada duygularla ilgili ani bir bitiş var. Yani e, burada şunu söylüyor. Bunu konuşmak, hatta sormak istermiş. Siz bir siz yavaşlatmışsınız bakın. E, daha çok o bazda geliyor. Ani bir şekilde iletişim kesilmiş, duygular kesilmiş, duygularla ilgili bir bitiş var. Sanki bunu da siz ondan intikam almak istediğiniz için, yani artık sen bana aşıksın, ben sana değilim, duygu vermiyorum modunda birisi olma ihtimali kuvvetli. Yani böyle düşünüyor. Bunu sormayı, bunu konuşmayı en çok istediği merkezde gelir. Bakın bunu çok merak ediyor. Değilse, değilse burada şimdi hayatında bir bitiş yaşayacak ki, ya da bir bitiş yaşamış, ani bir bitiş yaşamış. Aranızdaki durum ağırlaşmış. Zaten farklılıklarınız da var. Ve e, duygular, size olan duyguları boşlukta kalmış sanki arkadaşlar. Bunu söyleyememiş. Fakat siz bunu e, şey gibi algılamış olabilirsiniz. Zaten aramızda farklılıklar var. Zaten işte çatışmalarımız var. Bir takım sorunlarımız var. Sizi, sizden intikam almış gibi bir algı oluşmuş olabilir. Bunu da açıklamak istermiş. Ama dediğim gibi daha önceki daha ağır geldi. Bakın yine kalp, iki tane duygu, kalp kartı. Şöyle tutalım. Güzel enerjilerini alın. Hissedin. Evet. Neyi söylemek istermişsin? Ya ben seni kırdıysam özür dilerim. Özür var arkadaşlar. Çünkü çaresizdim. Çünkü elimden bir şey gelmiyordu. Sana çok yükseliyorum. Her şey aydınlanacak. Bak bunu bil. Kalbini kırdı. Bir özür gelebilir arkadaşlar. Pek çok arkadaşım için. Bir özür gelebilir. Bunu da işte böyle olmak durumundaydı. İşte çaresizdim. Elimden bir şey gelmedi formatında olabilir. Eğer e, sizin onu kırdığınızla ilgili bir durum varsa, ben sana yükseliyordum. Ben seni istiyordum. Her şey aydınlanacaktı. Benim kalbimi niye kırdın? Yani ben çaresizdim. Elimden bir şey gelmiyordu gibi bir durumu da sorgulayabilir. Ama ne, nedir? İlk söylediğimi daha çok ben Hani e, onu hissediyorum daha çok. Şimdi burada ne var? Konuşmak. Evet, bunları anlatmak, ne söylemek isterdin dedim. Bir sessizliğe bürünüyor. Boş ver. Artık boş verelim, sessiz olalım, hiçbir şeyin faydası yok diyebilir size. Trip atma, akışa bırakma dedi ya, şurada bir umutsuzluk var. Özellikle üçüncü kişiler varsa, yalanlar dolanlar varsa, aile etkisi var burada. Akışa mı bıraksak? Şurada dedi ya, biz, bizim işimiz boş iş. Olmayacak ne kadar uğraşsak da en iyisi sessiz kalmak diyebilir. Böyle bir teklifte bulunabilir veya dolaylı yollardan ima edebilir bu kişi arkadaşlar sonuçta. Hadi bakalım. Kartları alalım. Karşınızda olsa ne söylermiş? Akşam enerjileriyle. Evet. Öyle güzel gülüyorsun ki sana doyamıyorum. <laughs> Gülüşünüzü çok beğeniyor ve onun mutluluk kaynağısınız arkadaşlar. Güzel. <laughs> Deli bu. Bir çocuk var karşınızda, yaşı kaç olursa olsun. Böyle acemilik var, toyluk var. Yani hani sıfırdan burada aşk durumu var ya. Acaba yapsam, hadi bana destek ol, hadi bana yardım et formatında birisi var. Deli. Boş vermişlik de almadım ya ben bu sefer. Yani o daldan atlaması, uçması gerekiyor size gelmek için. Ama korkuyor. Yardıma ihtiyacım var diyor. Yardım etmeli misiniz? Tabii ki <laughs> kartımız var burada. Ay, kupa babası çıktı. Bu kadar olur. Bebek ve baba. Ya da anne. Yani eril, ister eril ister dişil olun. Benim izleyenlerin yoğunluğu dişil ama eril arkadaşlarım da var. Sizden bir babalık bekliyor. Babacanlık bekliyor arkadaşlar. Ya da hani şefkat bekliyor, ilgi bekliyor. Yani bana yardım et ki ben diyor bu kanatlarım nasıl uçulur bana öğret diyor. Yani sanki aşk, aşkını da yeni yeni fark eden birisi var burada. Sizinle ilgili toy sanki bana öğret, bana yardımcı ol da uçalım beraber diyor. Enteresan. He, siz yapmalı mısınız? Tabii ki burada sanki bir yardım var. Tabii ki durumunuza göre arkadaşlar. Kılacağız. Net olun arkadaşlar. Mühim olan net. Bu kişiden eminseniz, bu kişiyi gerçekten istiyorsanız, her şeye razıyım diyorsanız artık keskin bir karar vereceksiniz. Ya yardım edeceksiniz veya duygunuzu açıklayacaksınız veya duyguyla ilgili o kişiye gideceksiniz. Tabii ki büyük sorunlarınız varsa kararlı olun. Bitecekse bitsin, başlayacaksa başlasın formatında bir kart geldi. Size bağlı bu. Yani bir tane hadi doyamadım kart almaya. Şans kartını verdi arkadaşlar. Bunu tekrar yineliyorum. Zor ilişkiler, üçüncü kişiler, biliyorsunuz onlar. Lütfen o kişi, o arkadaşlarım dikkatli düşünsünler, dikkatli adım atsınlar. Diğer konu ya da kişiyle babalar, baba çıkmıştı oğlu. Evet arkadaşlar, bu kartı ben nereden tanıyorum? Nereden tanıyoruz?
Bir yerden biliyoruz değil mi bu kartı? Aynı konuyu niyet aldıysanız bakın. Daha, e, daha önce de gelmişti bu kart. Küçük bir başlangıç yapabilirsiniz. Çocuklarla ilgili bir konu olabilir çocuğunuz varsa ya da küçük bir eylem var burada. Ama büyük başlangıçlara gebe bir eylem. O konu, merak ettiğiniz konu her neyse. Aldık, kabul ettik. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.